6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 26 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 26. Peygamber Efendimizin, siyavı, nübüvvet öncesi yaşadığı durumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu olaylar, onun nübüvvete hazırlanışında nasıl bir rol oynamış olabilir? Cevap, anne ve babasız büyümesi onun kimseden etkilenmemesini sağlamıştır. Süt annede iken şakkı sadır olayının yaşanması ahlaki anlamda temizlenmesidir. Bu gibi olaylar onun peygamberliğe hazırlanmasını sağlamıştır. Sevgili Peygamberimizin, siyavı, nübüvvet öncesi toplumsal ve ahlaki kaygılarını nasıl yorumluyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, toplum tamamen karanlık bir dönem yaşamaktadır. Ahlaki özellikler dibe vurmuş haldeydi. İnsanlara saygı neredeyse yoktu. İnsanlar taşa, tahtaya tapıyordu. Bu durumlar peygamberimizde kaygılara neden olmuştur. Kur'an ayetleri peygamberimize ilk kez ne zaman vahyedilmeye başlandı? Araştırıp öğreniniz. Cevap, 610 yılında Hira mağarasında Alak suresi 1-5 ayetlerinin inmesiyle Kur'an ayetleri vahyedilmeye başlandı. 6. Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 26 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.